Abi.
Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere T V arkasında yaptığımız dekorasyonu göstermek istiyorum. Orijinal taştan yaptık.
Bitmek bilmeyen çerezler şimdi yüzde yirmi daha fazla.
Kağıt falan değil. Orijinal taşlar. Tane tane taşlar. Hepsi. Ondan sonra şöyle bir çerçeveli dek o da dekor yaptım. Şöyle güzel bir baston yapmışım. Şöyle bir T V arkasını göstermek istiyorum komple. Şöyle ışıklandırması kendim ayarladım yine. Aynı sistemde. Şimdi ışıklandırması kumandalıdır. İstediğimiz renge çevirebiliyoruz. İstediğim şekle oynatabiliyorsunuz.
Yılbaşında ona bir davul alırsın, bir yıldızın doğuşuna tanıklık edersin.
Müzik sistemine göre uygundur.
O davul bir davuldan fazlası olur.
Şu şekilde size güzelce göstereyim.
Aralık ayı boyunca kart finansınızla tek seferde yapacağınız her yüz yirmi beş lira ve üzeri giyim, oyuncak, kozmetik ve restoran harcamanıza on lira, toplamda yüz liraya varan para puan hediye.
Güzel bir T V arkası yaptık. Işıklandırması rengarenk değiştirebiliyorsun. İşte bu şekil.